Sevgili izleyenler, ikinci hafta mücadelesinde Dedeoğlu ile Muratboynu karşı karşıya geldi ve sahadan üç iki üstünlükle Dedeoğlu galip ayrıldı. Evet Kemalettin abi, zorlu bir mücadele oldu. Muratboynu'nun da ilk maçıydı. E, neler söylemek istersiniz bu maçla ilgili?
Vallahi biz geçen hafta işte zorlu bir maç oynadık Galatasaray'la. bir sıfır kaybettik. Bu maçı almamız lazımdı devam etmek için. Ama Muratboynu da çok iyi oynadı. Onları da tebrik ederim. Biz de iyiydik. Biz galip geldik. Yolumuza devam ediyoruz. Kardeşime de başarılar diliyorum. Gerçekten turnuva da çok güzel. Herkesin emeğine sağlık. İnşallah kazasız, belasız, sakasız bir turnuva olur. Herkese çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Sağ olun Kemalettin abi, başarılar diliyoruz. Evet Nezih abi, e, zorlu bir mücadele oldu. Sizin, sizin de ilk maçınızdı.
Evet, gol de attım ama galip gelemedik.
Ne, ne, neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Valla galip gelmek isterdik. Dedeoğlu da güzel oynadı. Güzel bir maç oldu. İlk maçımızdı bizim. İnşallah bundan sonra başarırız. Her şey için teşekkürler. Güzel bir turnuva oluyor. Herkesin Allah razı olsun.
Evet, sağ olun Nezih Bey. Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız hız kesmeden devam edecek.